Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Ben Aycan Gül. Sektörlerin değişim rüzgarlarını, başarı hikayelerinin ardındaki adımları ve geleceğe yön veren yenilikleri birbirinden değerli konuklarımızla konuşmaya devam ediyoruz. Dijital dönüşümden, sürdürülebilirlikten, insan odaklı çözümlere kadar iş dünyasının nabzını tutuyoruz. Bugün de kadın sağlığından hukuka, gıda sektöründen lojistiğe ve psikolojiye uzanan geniş bir yelpazede cesaret veren girişimleri ve ilham dolu fikirleri sizlerle buluşturuyoruz.
Ben Taner Şener, 1976 İstanbul doğumluyum. Matbaacılığa ilk girişim 1993 yılında Matbaa Meslek Lisesi ile oldu. Ardından Marmara Üniversitesi Matbaa Bölümünden mezun olarak eğitim hayatımı tamamladım. Uzun yıllar kutu ambalaj üretim, satış ve işletme pozisyonlarında çalıştım. 2023 yılında ambalaj sektöründe fark yaratmak ve bölgenin ihtiyacına yönelik olarak ambalaj tesislerini Manisa'nın Akhisar ilçesinde kurduk. Bugün yenilikçi ve çevre dostu kutu ambalaj çözümleriyle sektörde güvenilir bir marka olma yolunda hızla ilerliyoruz.
Kutu ve ambalaj sektöründe kaliteli ve sürdürülebilir bir hizmet sunmak için yola çıkılıyor.
Şirketimizi kutu ambalaj sektöründeki ihtiyaçlara yaratıcı, kaliteli ve sürdürülebilir çözümler sunmak amacıyla kurduk. Kurduğumuz ilk günden itibaren müşteri odaklı yaklaşım benimsedik. Bugün başta züccaciye, gıda, tekstil ve e-ticaret olmak üzere birçok sektöre özel tasarım, offset baskılı, oluklu kutular ve koliler üretmekteyiz.
Dijitalleşme, çevikleşme, müşteri odaklı yaklaşım ve sürdürülebilirlik yeni nesil iş kavramı olarak tanımlanıyor.
Yeni nesil iş anlayışı dijitalleşmeyi, çevikleşmeyi, sürdürülebilirliği ve müşteri deneyimini merkeze almaya ifade ediyor. Artık sadece üretim yetmiyor. Doğru veriyi okumak, hızlı karar almak ve çevreye saygılı üretim yapmak zorundasınız. Biz de bu anlayışla üretim süreçlerimizi sürekli geliştirmeye ve teknolojiyi her adımda entegre ediyoruz.
Geniş bir yelpazeye sahip olan firma, ofset baskılı kutu, koli üretimi ve müşteriye özel ürünler üretiyor.
Oldukça geniş bir ürün yelpazemiz var. Offset baskılı olarak kutu ve koli üretimi, dip kilitli 4 noktalı, 6 noktalı kutular, yine offset baskılı koli ve müşterilerimize özel stand çözümleri üretim yapmış olduğumuz ürünlerdir.
Tedarik yönetimi stratejilerinde hız, güvenilirlik, esneklik ve yerli tedarikçilerle güçlü bağ kurulması önemli bir rol oynuyor.
Hız, esneklik ve güvenilirlik ön planda. Yerli tedarikçilerle güçlü bağlar kurmamız gerekiyor. Ham madde tedariğini çeşitlendirmek ve stok yönetimini dijitalleştirmek sektörde büyük önem taşıyor.
Biz de bu doğrultuda ERP sistemlerini ve yapay zeka destekli planlama araçları ile süreçlerimizi daha etkin yönetiyoruz.
Sürdürülebilirlik adına geri dönüştürülebilir kartonlar, solvensiz yapıştırıcılar ve su bazlı mürekkepler kullanılıyor.
Sürdürülebilirlik bizim için bir tercih değil, zorunluluktur. Geri dönüştürülebilir kartonlar kullanıyor, ayrıca solvensiz yapıştırıcılar ve su bazlı mürekkepler kullanarak çevreye duyarlılığımızı ürünlerimize yansıtıyoruz. Müşterilerimiz de artık çevre dostu ürünleri özellikle talep ediyorlar.
Kurumsal firmalar kalite, maliyet, sürdürülebilirlik ve estetik kavramlarına dikkat ediyor.
Kalite, maliyet, dayanıklılık, estetik ve sürdürülebilirlik en önemli kriterler arasında. Aynı zamanda marka kimliğini yansıtan tasarım, ambalajın fonksiyonelliği ve baskı kalitesi de oldukça belirleyici. Firmalar özellikle özel günler veya kampanyalar için özgün kutu tasarımları talep edebiliyorlar.
Yerli üretimin hem maliyet hem de teslimat süresi açısından daha verimli olduğu vurgulanıyor.
Yerli üretim büyük avantaj sağlıyor. Hem maliyetli hem de teslimat süresi açısından çok daha verimli. Türkiye'de kutu ambalaj üretiminde ciddi bir altyapı var. Bu altyapı ülkemizin kutu ambalaj ihracatının sürekli artmasına sebep olmaktadır.
Bugün iş dünyasının farklı alanlarında geleceğe ışık tutan konuları ve uzman görüşlerini sizlerle paylaştık. Hemen hemen her bölümde olduğu gibi bu bölümde de gördük ki ister hukuk, ister sağlık, ister lojistik olsun değişimin merkezinde cesaret, vizyon ve yenilik var. Unutmayın ki hangi kelime sizde yeni bir ışık yakıyorsa atılım, ilham ya da cesaret o kelimenin peşinden gitmenin tam zamanı. Yeni Nesil İşler bu haftada sizlerleydi. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.